Bir yanlış haber bir toplumu ne kadar etkileyebilir? Yalan yalnızca zihni değil, kalbi de hedef alır. Ve bazı yalanların bıraktığı yaralar yıllar geçse de kapanmaz. 15 Temmuz gecesi sadece tanklar ve uçaklar yoktu. Bir başka silah da ekranlardaydı. Bu bir tiyatro. Ordu yönetime el koydu. Ordu tatbikat yapıyor. Sosyal medya üzerinden organize biçimde yayılan bu tür yalanlar bir ülkenin kaderini etkileyebilecek kadar tehlikeliydi.
15 Temmuz'da hain bir kalkışmaydı aslına bakarsanız ve o kalkışma esnasında insanlara hep şu söylendi sosyal medyadan. Hayır, bu bir darbe değil, bu bir kalkışma değil. Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Öncelikle dediler ki insanlar bir araya gelmesin. Bu bir tatbikat. Köprünün kapatılması olayını çok iyi hatırlıyorum. İnsanlar tabii merak etmeye başladılar. Bu nedir, bu ne değildir gibisinden. Ve bir anda baktık ki algoritmik olaylar yine o dönemde de ortaya çıkmaya başladı. Devlet kurumlarının resmi açıklamaları insanların önüne çıkmamaya başladı. Tam tersi hain FETÖ'cülerin ya da bununla birlikte teröre destek veren, etkileşim alan gazetecilerin, yayıncıların, içerik üreticilerin gönderileri ön plana çıkmaya başladı. Ve buralardan yayın gerçekleştirdiler. Aman dediler işte sakın sokağa çıkmayın, sakın şunu yapmayın, sakın bu olaya dahil olmayın gibisinden. O gece bir ülkenin belki de kaderinin belirlendiği bir gecedir.
Ama halk susturulamadı. Gerçek yalanın önüne geçti. O gece Türkiye bir sınav verdi. Ancak dijital cephe çoktan kurulmuştu. Bu savaşı bitirense Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hamlesiydi.
Burada tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum.
Hayal edin. O gece Cumhurbaşkanı'nın çağrısı manipüle edilseydi neler olurdu? Dezenformasyonla farklı bir bilgi verilseydi, Cumhurbaşkanı'nın insanların evlerinde kalmasını istediği yalanı yayılsaydı, sonuçları korkunç olabilirdi. Neyse ki darbe girişiminde bu tür bir facia yaşanmadı.